Why? Because it has a amount of water. To get out the water, first they use the hammer.
Papirüs yapımı.
And after that, roll it by hand roll. Hand roll, especially for what? For pizza. Here in Egypt, for helping the husband and the boyfriend.
Aa merhaba. İyiyiz Allah şükür, sizleri sormalı.
Evet buyurun. Kaç kişiyiz?
Vallahi daha geliyorlar ama.
Ha buyurun buradayız.
Hepsi bu kadar ha. Buradayız. Papirüs yapımını gösterecek.
Tamam. Daha gelen mi var?
Yok.
Bekleyelim mi yoksa?
Yok yok, başlayalım. Gelmiyorlar.
Olur. Tekrar hoş geldiniz. Çekebilir miyim? Evet tabii ki buyurun. Hoş geldiniz. Adım Yasemin ve burası ise Papirüs Atölyesi. Ben burada çalışıyorum ve inşallah bugün sizlere nasıl papirüs bitkisinden papirüs kağıtları yapıldığını anlatacağım size. Ama öncelikle bu bitkiden biraz bahsetmek istiyorum. Bitkinin adı papirüs bitkisi. Antik Mısır'da çok kutsal bir bitkiydi, şimdiye kadar öyledir. Neden? İşte iki sebebi var. Birinci sebep, eğer ışıkların altına koyarsak gördüğümüz gibi Emun Ra ışığına benzer. Ra tanıyor muyuz? Ra güneş tanrısı.
Evet.
İkinci sebebi ise son gövdesi üçgen şeklini almış piramitlere benziyor. Piramitler ise sonsuzluğu temsil ediyor. Ayrıca piramitler bizim için çok kutsal. Bu sebeple bu bitki kutsal oldu. Ve şansı getirdiğini düşünüyorlardı. Müsaade edin sizlere şans vereyim böylece. Bol bol şanslar. Bol bol şanslar size.
Hı.
Sizlere de bol bol şans olsun.
Teşekkürler.
Yaklaşır mısınız? Sizlere de şans vereyim.
Şans, şans.
Bol bol şans olsun size. Bol bol şanslar.
Şans. İnşallah.
Evet, papirüs bitkisi şansı getirdiğini düşünüyorlardı.
Gel yanına abi gel.
Bol bol şans olsun. <laughs> Peki nasıl bundan birkaç yapabiliriz? Şöyle istediğimiz bıçakla kesiyoruz. Diyelim ki bu kadar istiyoruz, o kadar keseceğiz. Ama hazır varmışken keselim, bir tane alabiliriz. Diyelim ki biz bunu kestik. Şöyle öncelikle kabukları sürüyoruz.
Şu yeşil kısımları çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii ki yeşil kısımları atmıyoruz. Yeşil kısımlar beyaz kısma göre biraz sert oldukları için onlardan örgü sepetleri, şapkaları, ayakkabı, sır gibi ürünlerini yaparlardı. Kağıt için ise bu kısmı istiyoruz. Ama lifli, narin ve kırılgan. Bu sebeple biraz sertleşmemiz gerekiyor. Şöyle hem çekiçle vurarak hem de merdaneyi kullanarak içindeki suyu ve şekeri çıkarmaya çalışıyoruz. İçinde %20 şeker var. Böylece su çıktı. Bu da biraz sertleşti. Sonra suda bekletiyoruz. Ne kadar suda kalırsa o kadar siyah oluyor. Koyu renk alıyor. Eğer açık renk istiyorsak suda bir hafta kalır. Koyu renk istiyorsak suda 2 hafta kalır. Daha koyu renk alsın diye suda fazla bekletiyoruz bunları. Bir daha adım şöyle iki bez arasına hem yatay hem dikey ve hiç boşluk bırakmadan düzenliyoruz. Peki neden boşlukları bırakmayacağız? Çünkü biz şu an tek ve düz bir kağıt istiyoruz. Boşluklar varsa delikli olacak. Duvardaki gibi. Abi şu an tek ve düz bir kağıt istediğimiz için şunların gibi yan yana düzenledik. Hem yatay hem dikey. Diyelim ki bu kadarını doldurduk. Kapatacağız ve pres makinesinde 2 hafta basılı olarak sıcak bir ortamda bırakıyoruz. Tabii ki eskiden böyle bir şey yoktu. Bu sebeple hayvanların derilerini kullanıyorlardı. Pres makinesi ise yokken iki ağır taş arasına koyuyorlardı. Sonuç olarak şöyle 2 hafta sonra bu sonuca varabiliriz.
Aa.
Evet. Hiç yapıştırıcı kullanmadan kendi kendine yapıştı. Daha emin olmak için orijinal olduğundan eğer ışıkların altına koyarsak beraber yaptığımız hem yatay hem dikey çizgilerini görebiliriz. Sahte olanlar muz kabuklarından yapıldığı için sadece ya yatay ya da dikey olur. Yatay dikey değil. Ayrıca bazen muz kokusu olur ama bunun muz kokusu yok. Yine de muz kokusu yoksa kolay bir şekilde yırtılabilir. Peki bunu beraber yaptık. Şöyle de yaptık. Tekrar açtığımız zaman yine de ona hiçbir şey olmuyor. Dayanıklı, sapasağlam duruyor. Demek ki bu orijinal bir papirüs kağıdıdır.
Vay be.
Evet. Şöyle bazı tablolarımız var. Onları anlatmak istiyorum size. Sonra seyir odamıza geçeceğiz. İşte birinci tablomuz burada. Evet. Güneş takvimi. Tarihteki ilk güneş takvimi işte budur. Şöyle. 4 ikiz horoz var. Ana yönleri gösteriyor. Kuzey, güney, doğu, batı. 4 kadın ise 4 mevsimi gösteriyor. Kişileri topladığımız zaman 12 kişi yılda 12 ay var demektir. Ve her kişinin iki kolu var. 12 çarpı 2 24 kol 24 saate işaret eder. Burçlar burada. Ayrıca sembollere bakarsak, onları sayarsak 52 sembol olacak. Yani 52 yılın 52 haftasına işaret eder. Bu da eskiden dünya yuvarlak olduğunu anlamışlar. Bu sebeple yuvarlak şeklinde çizmişler. Böylece tarihteki ilk güneş takvimi İskrimsar'ın sayesinde bize ulaştı diyebiliriz. İkinci tablomuz ise Şöyle. Hayat ağacı tablosu. Hem hayat ağacı hem de soy ağacı deriz buna. Neden hayat ağacı? Çünkü insan yaşam dönemlerini anlatan bir tablo. Doğum, çocukluk, ergenlik, gençlik, son olarak yaşlılık var. Aile ağacı ise hem baba hem anne hem çocuklar var. Çocukları temsil eden kuşlar doğu tarafına bakıyor. Geleceğe odaklandıkları için. Anne ise onları korumak için kanatlarını açmış, baba ise bütün aileyi korumak için batı tarafına, tehlikelerin tarafına bakıyor. Ayrıca geçmişteki hatıraları ve tecrübeleri hatırlamak için. Bazılar burada hayatımızdaki bulluk ile mutluluğa işaret eder. Peki, üçüncü tablomuz. Şöyle, evlilik kartı. Sizce kim kime evlenme teklif ederdi Antik Mısır'da? Kadın mı erkek mi?
Bir kadın.
Kadın, doğru. Antik Mısır'da kadın o kadar kutsaldı ki kiminle evleneceği seçme hakkı vardı. Nasıl? Yüzükler yerine lotusları, nilüfer çiçeklerini uzatarak evlilik teklif ediyordu adama. Eğer adam lotuslara sol eliyle dokunursa demek ki evet diyor, kabul ediyor. Sağ eliyle dokunursa lotuslara kibar bir şekilde reddediyor evlilik teklifi. Kralımız burada Tutankamun lotuslara sol eliyle dokunmuş, demek ki kabul etmiş. Sol el daha kalbe yakın olduğu için sanki diyor ki tüm kalbimle kabul ediyorum o evlilik teklifi. Peki evlendikten sonra şöyle mutlu aile tablosu geliyor.
Hı.
Evet, kralımız Tutankamun kendi karısını Ankhesenamun ördeklerden yani kötü şanslar korumak istiyor. Onun karısı ise ona destek vermek için ok verdi. Vayını kullandığı için bu aslında hareketli bir tablo.
Biliyor musun?
Ayrıca dayanışma bir tablomuz sayılır. Karısı olmazsa ördekleri öldüremezdi. Lotus var, aşk sembolü, kaplan, güçlü kral var demektir. Kartal koruma için şans fişeği burada piramit ile Atanakları sonsuzluğu ile ebediyeti temsil ediyor. Beraber uzun yıllar çocuklarla işaret eder. Aşk var, kötü şans öldürme, iyi şans cesaretlik ile güçlü. Ayrıca koruma bu sebeple mutlu aile tablosu deriz ona. Bitmedi, daha sihirli odamız var. Buyurun şuraya geçelim.
Ha. <laughs>
Evet. Şöyle. Burası ise sihirli oda. Neden sihirli oda diyoruz? Çünkü biraz sonra ışıkları kapattığımız zaman ışıkları kapattığımız zaman gördüğümüz tüm tablolara farklı bir şey olacak. Peki işte hayat ağacı tablosu, bu da mutlu hayat tablosu, cennet tablosu kadınlar ne kadar kutsal ve önemli olduğunu gösteriyor. Mahkeme sahnesi insan öldükten sonra cennete, cehenneme gider. Neyine göre? İşte mahkeme sahnesi maruz kalmasına göre. Hazreti İsa ile ilgili bir tablo. Şöyle mihrabımız Allah'ın 99 adı, 9 ismi ve Ar-Rahman suresi ve Al-İhlas suresi. Burada Horus'un gözü, Ra'nın gözü, nazar boncuğu gibi nazar değmesi diye biz onu kullanıyoruz. Şöyle bir şey var, sihirli bir oda diyoruz çünkü bazı tablolarımız arkası beyaz oluyor, yani zemin beyaz oluyor. Bazıları arkası siyah oluyor. Arasındaki fark karanlıkta göreceğiz. 1, 2, 3.
Evet, şöyle oldu. Arkası beyaz olan tamamen dönüşüyor. Siyah olan ise kendisi parlıyor.
Gözükmüyor ama neyse.
Bu sebeple Horus'un gözü beyaz olan karanlıkta Tutankamun, Kleopatra, piramitler oldu. Siyah olan ise işte kendisi parladı.
Aa, aa.
Burada evlilik kartı kediye dönüştü. Kedi mutluluk tanrısı. Negatif enerji alıyor. Ayrıca cesareti temsil ediyor. Onun adı ise Bastet. Mutluluktan geliyor.
Karanlıktan gözükmüyor.
Kenarlarda kendi adlarınızı yazdırabilirsiniz. Hem hieroglifçe hem Latince. Ve karanlıkta Latince olan parlıyor. Yani Türkçe olan parlayacak. Burada kartuş içinde yazıldı. Ahmet, Fatma, Hacer ve Meryem çıktı. Ya da Ahmet ile Zeynep çıktı.
Hı.
Ra'nın gözü siyah olduğu için kendisi parlıyor. Burada cennet tablosu Tutankamun, Nefertiti piramitler oluyor. Mihrap ışık da şöyle karanlıkta Kabe ve şehadet kelimesi. Hazreti İsa ile ilgili bir tablo çarmıha dönüştü. Siyah olanlar şunun gibi kendisi parladı.
Hı.
Mutlu aile tablosu şöyle. Hayat ağacı birisi beyaz birisi siyah. Beyaz olan şöyle, siyah olan kendisi parlıyor. Diğer tablolar. Işıkları açabilir miyiz? Buradaki ve dışarıdaki tüm tablolar şöyle dönüşüyor da kendisi parlıyor. Fiyat konusunda burada yazılıyor ama bu fiyatlar Mısır parasıyla dolar çıksın diye biz biliyoruz. Ama Ramazan geldiği için özel bir indirimimiz var. Tam bugünlerden itibaren tam %60 indirimimiz var. Bunlar için ise %30 indirimimiz var. Buyurun, dışarıda fiyatları indirilmiş hali söyleyeceğim.
Hmm.
Ayrıca nasıl vereceğiz?
Hı. Tamam. Şöyle dolaşayım.
Buyurun.
Anubis. Ha. I am here.
Merhabalar, nasılsın?
Benim YouTube kanalım var. Söyledim ben. Onun için böyle çok video çekiyorum.
Öyle mi? Aa, maşallah.
YouTube kanalına.
Aa, tamam. Yani bir daha inşallah geleceksiniz.
Nereye?
Mısır'a.
Bir daha.
Evet.
İnşallah Allah izin verirse.
İnşallah.
Allah kerim. <laughs>
Allah kerim, evet.
Evet.